Merhabalar sevgili keman severler. Evet, geçen videoda birinci pozisyonda, kemanda birinci pozisyondaki tüm notaları tanıttık. O videoyu izlemezseniz, yani o videodaki notaları çalamıyorsanız eğer şu an bu videoyu izlemenizin hiçbir manası olmayacak. Boşuna izlemiş olacaksınız. Anlamayacaksınız da. Tamam mı? O yüzden soru da sormayın. İzlemek istiyorsanız izleyin. Ama birinci videoyu izlediyseniz bu videoya ve oradaki notaları çaldıysanız bu videoya hak kazandınız demektir. Soru da sorabilirsiniz o zaman. Önce anlaşmamızı yapalım. Birinci videoda ne göstermiştik? Ne demiştik? Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Tamam mı? Buraları gördük. Sonra sol, la, si bemol, do, re, mi bemol, fa, sol. Bunu gördük. La bemolü gördük. Bütün birinci pozisyondaki tüm notaları tanıttım size. Tamam mı arkadaşlar? Sol majör gamı biliyorsunuz. Onu tekrar çalmama gerek yok. Başka ne yapılabilir? Birinci pozisyonla alakalı ben her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Hani ek olarak ne yapabilirim düşündüm ama bir şey gerek yok. Şimdi gelelim ikinci pozisyona. İkinci pozisyonda hangi notalar karşınıza çıkacak arkadaşlar? Şimdi ikinci pozisyonu bulmak için öncelikle şunu yapıyoruz. Sol, la. Birinci parmağımızı la'ya bastık ya. Ondan sonra ikinci parmağımızı si'ye basıyoruz. Sonra si'ye bakıyoruz. A, si neredeymiş? Şu kadar santim ileride bak. Arada bir parmak var. Tamam o zaman. Ne yapıyoruz? Birinci parmağı ikinci parmağı koyduğumuz yere birinci parmağı kaydırdı. Şimdi buna ikinci pozisyon diyoruz. İkinci pozisyon Si sesiyle başlar. Şimdi majör gam, minör gam o işlere girmeyeceğim. Size sadece ikinci pozisyonda hangi notalar karşınıza çıkacak detaylı bir şekilde anlatıyorum. Kaleminizi kağıdınızı alın. Boş izlerseniz garanti veririm anlamayacaksınız. Evet arkadaşlar. Si, Si natürel. Yanında bemol olmayacak. Normal Si yazacak. Burası. Do diyez. Si'nin hemen yanında do. <clears throat> Anlaştık mı? Si, do diyez, re diyez, mi diye gam öyle gider ama tek tek öğreteceğim size şimdi. Si, Do. Peki bunun do olduğunu başka nasıl kanıtlayabiliriz? Sol, la, si, do. Burası do ya. Ne yaptık? Şu parmağı kaldırdık. Görüyor musunuz? Si, do. Biz bunu 2-3 ile değil de 1-2 ile yapıyoruz. Tek fark bu. Karışık görünebilir. Hiç karışık değil. Si bastık. Do bastık. Bunların hepsi natürel. Yani yanında diyez bemol işareti olmayan nota. Sonra do diyez. Do diyez çıkarsa ikinci pozisyonda böyle basılıyor arkadaşlar. Bakın ezberleyin. Re çıkarsa ikinci pozisyonda bemol diyez olmadan Re böyle basılır. Aynı zamanda burada Re bastığınızda Re teliyle de kontrol edebilirsiniz. Altta boş tel Re, üstte üçüncü parmak Re'dir. Tamam mı? Şu parmağa basıyorum. Re. Evet. Şimdi Re diyez çıkarsa yine üçüncü parmakla ya da dörtle, orada hangi parmak yazıyorsa onunla şu parmağı azıcık ileri kaydırdık. Yarım parmak. Ne oldu? Re diyez. Re diyez aynı zamanda neydi? Mi bemol. Tamam. Burası hem mi bemol hem de re diyez. Aynı nota. Aynı sesi verir. Sonra mi. Tamam. Re telinde birinci parmak var. Bu. Sonra fa diyez. Ondan sonra sol. Fa diyez biliyorsunuz diyez işareti olacak. Fa diyez olduğu için. Sonra sol. Yanında diyez natürel, yani diyez veya bemol yok. Natürel olacak. Sol. Sonra sol diyez. Sonra la. <clears throat> Sonra la diyez. La diyez aynı zamanda neydi? <clears throat> Si bemol. Tamam mı? Bu da si. Şimdi nereye kadar geldik? Tekrar edin. İkinci parmağa bastık. Yeri bulduk. Si, do, do diyez, re, re diyez, mi, fa diyez, sol, sol diyez, la, la diyez yani si bemol, si, do diyez, Re, do diyezle re bitişik. Re diyez, mi, mi diyez, fa natüreldi değil mi? Aynı zamanda. Fa diyez, mi telinde. Tamam, burası. Tamam mı? Fa diyez. Sonra sol diyez, la, la diyez, la diyez aynı zamanda si bemoldü. Tamam. Si, bu da do. Şimdi bir de bunun si bemollü kısmı var. Bu da ikinci pozisyon. Si bemolle başlıyorsunuz bu sefer. Si bemol. Si bemol nasıl bakın? İki parmak ya. Birini kaldırdın şuradan. Biri buraya alıyorsun. Si bemol. Si bemol. Nasıl bulduğumu gördünüz mü? La yarım parmak az bir şey kaydırdım. Peki başka nasıl buluruz? İkinci parmağa bastığımızda buluruz. Si bemol, si, do, do diyez, re, mi bemol, fa, fa diyez, sol, sol diyez, la, si bemol, do, do diyez, re, mi bemol, mi, fa, sol, sol diyez, la, si bemol, si natürel, do. Bütün notalar bunlar arkadaşlar. Nasıl ilerlediğini de gördünüz. Si bemolden yanına basarsan si natürel olur. Yarım ses açarsan do'ya gider. Tamam, bu şekilde hep yarım ses. Koy, aç. Hep yarım ses yarım ses ilerledim. Bu şekilde bulduk notaları. İkisini de anlatmış olduk. Şimdi si natürelden başlarsak neydi? Si bemolden başlarsak neydi? Si natürelden başlıyorum. Si natürel, do, do diyez, re, re diyez, mi, fa diyez, sol, sol diyez, la, la diyez, si, do diyez, re, re diyez, mi, mi diyez, fa diyez, sol diyez, la, la diyez, si, si diyez ve si diyez aynı zamanda do olduğu için do diyez.
Evet arkadaşlar, aklınıza takılan soru olur mu bilmiyorum. Bütün notaları ayrıntılarıyla gösterdim size. Bütün notaları size detaylı olarak gösterdim. Lütfen bunu yazılı ve görsel çalışın. Tamam mı arkadaşlar? 1 ile 2'yi birleştirin ve sonra çalımını yapmaya çalışın kendiniz. Tekrar edelim. Gamı, si bemol ikinci pozisyon. Parmağın şekline odaklanın. Hiç isim söylemiyorum. Boşluklar, aralıklara odaklanın. Parmak hangisi açık, hangisi kapalı? Bak şu an kapandı. Dönerken yine aynı dönüyorsunuz. Tamam mı? Aynı. Si natural nasıl? Açık. Açık. Kapalı ortadakiler. Dönerken yine aynı dönüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Üçüncü pozisyon anlatımıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kemanla kalın.